Evet, bugün kardeşimle yola çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şöyle videomuzun geri kalanında neler yapacağımızı kısaca anlatayım. Öncelikle bir mesire alanına gideceğiz. Kaça kaça. Oradan da güzel bir sucuk, bir çay, bir de kamp tatlısı yapma fikrimiz var. Şimdilik size iyi seyirler, bize de iyi yolculuklar.
My baby, I love, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady, baby, I love, oh, my baby, I love your voice. Oh, my baby, I love, oh, my lady. Без тебя мне холодно, иду к тебе без повода. Коснись меня нечаянно, расскажи мне, что отличает нас. Все в огне, твои глаза, целый мир, как Нарния. Пропаду в них до темна.
Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen bu sinemde neler var. Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.
Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Güzel çayımızı, çorbamızı, sucuğumuzu,
Harika bir gün oldu.
kamp tatlımızı yaptık. Şimdi istikamet evlerimiz. Geri gideceğiz kazası belası Allah izin verirse.
İnşallah. Allah'ın izniyle.
Manzaramız çok güzeldi. Arkadaşlar, böyle yerlere geldiğimiz zaman lütfen kamp kurallarına uyalım. Yani aslında kamp kuralı da sayılmaz bu. Çevremizi temiz bırakalım. Oraya yani gidip geldiğimizi bir insanın buradan geçtiğini anlamasınlar. Öyle bırakalım. Doğa nasılsa öyle bırakalım. Gerçek doğa severler böyle yapar. Böyle yapıldıkça da gidilecek yerler korunur. Yeri gelir torunlarımızla bile aynı yerlere geliriz. Herkese iyi seyirler, iyi akşamlar.